Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Geçen gün sizlere Kırgızistan'da gerçekleşen Türk Konseyi toplantısında Litvanya ile Türk Konseyi arasında anlaşma imzalandığından bahsetmiştik.
Vakfımız Litvanya ile işbirliği memorandumu, işbirliği protokolü yaptı ve bu protokolde e, Litvanya'da yaşayan milli azlıklar, Tatar ve Karaimler, Türklerinin birge korunması.
Burada Türkiye Cumhuriyeti Vilnius Büyükelçiliği resmi Twitter sayfası tarafından yapılan paylaşımdan bahsedelim. Kendisi Litvanya Büyükelçiliğimiz oluyor. Türk Konseyi üyesi Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan Büyükelçilikleriyle Türk Konseyi Gözlemci üyesi Macaristan Büyükelçiliğinden elli kişinin katılımıyla bir etkinlik düzenlendiği belirtilmiş. Büyükelçi Gökhan Turan yaptığı açıklamada Litvanya Seimas'ının, yani burada Seimas dediği tek meclislik ilkesine dayalı olarak kurumsallaşmış Litvanya Ulusal Meclisi'nden bahsediyor. Seimas'ın iki bin yirmi bir yılını Litvanya Tatarlarının arşiv, tarih ve kültür yılı olarak ilan ettiğini, Tatar Türklerinin yaklaşık yedi yüz yıldır Litvanya'da yaşadığını hatırlatarak bu açıdan anlamlı olduğunun altını çizdi. Kutlama etkinliği vesilesiyle katılan dost ve kardeş ülkelerin mutfaklarından geleneksel yemekler yaklaşık dört yüz sağlık çalışanı ile paylaşıldı şeklinde de not düşürmüş. Yine Türk Konseyi Genel Sekreteri Kazakistan Türk'ü Bağdat Ambreev, Kırgızistan Cumhuriyeti Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanı ile görüşme gerçekleştirdi. Türk Konseyi tarafından yapılan açıklamada Bişkek'te Kırgız Cumhuriyeti Bakanı ile görüşme gerçekleştirildi. Türk Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Ambreev aynı zamanda Bişkek'te Kırgızistan Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi ve Maliye Bakanı Uluk Bey Karmakov ile bir araya geldi. Bilindiği gibi hepimiz artık otuz bir Mart'ta yapılacak Türk Konseyi Liderler Toplantısını bekliyoruz ki gayri resmi liderler toplantısı olduğunu da belirtelim. Buraya ülkelerin liderleri katılacak ve Kazakistan'ın Türk dünyasının manevi başkenti ilan edileceğini de belirtelim. Türkistan bölgesinden bahsediyoruz. Bir diğer haberimiz Vietnam Halk Ordusu Genelkurmay Başkanı Han Van Giang, Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri Nikolay Patrushev ile toplantı gerçekleştirdi. Kendisi yaptığı açıklamada yıllar geçtikçe Rusya'nın Vietnam ordusu donanması ve hava kuvvetlerinin birincil tedarikçisi olmaya devam ettiği belirtilmiş. Bilindiği gibi Rusya, Çin, Hindistan ve Vietnam'a çok sayıda askeri satış gerçekleştiriyor. Bir diğer haberimiz, ülkemiz bilindiği gibi çok sayıda askeri bot üretiyor. Hatta bu yüzden Türkiye'nin en çok savunma sanayi ihracatı gerçekleştirdiği ülke Umman Sultanlığı ve tabii ki de Türkmenistan. Buralara daha çok bot satılıyor ki Türkmenistan'a kara araçlarının da satıldığını belirtelim.
Fakat Türkiye'de ne yazık ki yat sektörü pek iyi değil. Dolayısıyla İzmir Aliağa'da yüz elli milyon euro yatırım ile kurulacak olan Avrupa'nın ikinci büyük yat tersanesinin inşaatına başlandığı belirtilmiş. üç seneden az bir zaman diliminde tamamlanması bekleniyor. Hedef Türkiye'nin yıllık yat ihracatını bir milyar dolar baremine ulaştırmak. Burada altı bin kişi ilk etapta istihdam edilecek. Konsept tasarımı da görmektesiniz. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in açıklamalarını çok kısaca özetleyelim. Eğer başka bir ülke bizim ürettiğimiz İ H A'ları üretseydi ve aynı özelliklere sahip olsaydı fiyatı iki katı olurdu. Modern teknoloji konusunda liderlik edebileceğimiz veya önde olabileceğimiz bir şey yapmaya çalışıyorduk ve insansız hava araçları bunun için en iyi alan oldu. Yerel önceliklerimiz daha önemli olduğu için ihracat başka bir mesele, ancak elbette sürdürülebilir bir savunma sanayi ihracata ihtiyaç duyuyor. Güneydoğu Asya'da, Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da ve hatta Avrupa'da sistemlerimizle ve İ H A'larımızla ilgilenen çok sayıda ülke var. Türkiye'ye bazı ziyaretler gerçekleştirildi ve bazıları tekliflerimizi değerlendiriyor. Türkiye yaptırımlar nedeniyle A B D'den tedarik edemediği parçaları ve ekipmanları kendisi üretebilir, biraz zaman alabilir veya pahalı olabilir ama yapabiliriz. Rekabetçi bir küresel pazarda geleneksel olarak ihracatçı olanlar Türkiye'nin yükselişine iyi bir gözle bakmadı. Gireceğiniz her pazarda sizi engellemek için her şeyi yapacaklar. Bu zorluğu aşmanın tek yolu kalitenizi, fiyatını ve performansınızı konuşturmak şeklinde not düşürmüş. Bir diğer haberimiz Paşinyan, Ermenistan'ın iki bin yirmide Rusya'nın Su otuz uçaklarını füzesiz satın aldığını doğruladı başlığıyla haber servis edilmiş. Haberin giriş cümlesinde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Erivan'ın Dağlık Karabağ İtilafı'ndan aylar önce Mayıs iki bin yirmide Rus Su otuz S M uçaklarını füzesiz satın aldığını doğruladı şeklinde giriş yapılmış. Haber Rus ve Ermeni karışımı olan Sputnik'te paylaşılmış. Evet, savaş uçağı satın aldık. Mayıs iki bin yirmide teslim edildi ve savaştan önce füzeleri satın alacak vaktimiz olmadı. Füze satın alabilmeden uçak alır mısınız şeklinde de kendisine bir soru yöneltilmiş. Gerçekten komedi. yirmi altı yaşındaki devletin füzesi mi yok? Paşinyan ülkenin Aragotsan bölgesindeki sakinlerle bir toplantı gerçekleştirdi. Eski Ermenistan Ordusu Genelkurmay Başkanı Hakopyan'ın Kasım ayında yaptığı açıklamada Rusya'nın Su otuz S M için füzelerin diğer ülkelere satışını yasaklaması sebebiyle uçaklarda füzeler bulunmadığını söyledi. Ermeni yetkililer yakın zamana kadar bu konu hakkında sessiz kaldılar şeklinde bir değerlendirme gelmiş. Yine Rus uçaklarını görmektesiniz. Ermenistan'la ilgisi yok. Görüntüler Rusya'dan karlar altında kaldığı belirtiliyor.
Yine Hindistan'da ilginç bir görüntü paylaşılmış. Burada paraşütçünün paraşütünün helikoptere takıldığı gözükmekte. Askeri bir helikopter olduğunu belirtelim. Bir diğer haberimiz, Pakistan Atom Enerji Komisyonu, Pakistan Nükleer Düzenleme Kurumu'ndan izin alındıktan sonra bin yüz megawattlık tesise bir Aralık iki bin yirmide nükleer yakıt yüklemeye başlandığını duyurdu. Bu açıklamanın yeni yapıldığını belirtelim. Karachi Nükleer Santral Ünitesi'nin ulusal şebekeye bağlandığı da açıklandı. Yapılan açıklamada bunu millete Pakistan günü hediyesi olarak veriyoruz açıklaması yapıldı. Nükleer santralin Şubat sonunda kritik seviyeye ulaştığını ve nihayet ulusal şebekeye bağlanmadan önce bazı güvenlik testleri ve prosedürlerden geçtiğini söyledi. Pakistan Nükleer Düzenleme Kurumu'ndan izin alındıktan sonra nükleer yakıt yüklemeye başlandığı da belirtilmiş. Bir diğer haberimiz, Afganistan'da çalışan üst düzey bir A B D yetkilisi A B D Kongresi'nde yaptığı konuşmada Afgan hükümetiyle Taliban arasındaki barış anlaşması olmadan A B D askerlerinin ülkeden çekilmesinin sorun olacağı konusunda uyarıda bulundu. Kendisi yaptığı açıklamada A B D iki bin ikiden beri Afganistan'ı yeniden inşa etmek üzere yüz kırk üç milyar dolar harcadı. Bu miktarın yüzde altmış ikisine tekabül eden seksen sekiz milyar dolar Afgan ordusunun eğitim ve ekipmanları için kullanıldı. Bu harcamalara rağmen Afganistan'da şiddet kabul edilemez seviyede. Yine burada sözleşmeli askerlerin desteği çekildiği takdirde Afganistan'da hiçbir yapı birkaç aydan fazla çatışmalarda etkinlik gösteremez. Taliban tek parça bir yapı değil, A B D ile anlaşmayı yapan grubun tüm Taliban örgütünü kontrol altına tutup tutamayacağı bilinmiyor, hayalet asker sorunu devam ediyor şeklinde açıklama yaptı. Yine Çin'den nadir bir görüntü paylaşılmış, uçakları görmektesiniz. Bunlar Liaodong'daki Kartal Tugayı'nın üstünde, yani Pulandian bölgesinde çekilmiş görüntüler. Yine Type doksan dokuz ve sonrasını görmektesiniz. Aslında Type doksan dokuz demeyelim. Type doksan dokuz A iki Tareto'dan bahsediyoruz. Bir diğer haberimiz, Somali'nin ayrılıkçı bölgesi Jubaland tarafından yapılan paylaşımda yeni eğitilmiş askerlerden oluşan bir tabur Dulav'a çıktı. Bu güçler Kenya ile olan sınırımızın güvende olmasını sağlayacak ve biz seçimlere yaklaştıkça Gedo'yu tüm El Şebab varlığından temizleyecek şeklinde biraz iddialı, biraz uçuk bir açıklama yapılmış. Bunu belirtelim çünkü bunlar zaten resmi ordu değil. Öncelikle bunu belirtelim. Somali'yi bölen Jubaland'den bahsediyoruz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.